Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biber salçası yapacağım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, kış geliyor. Kış hazırlığımıza yavaş yavaş başladık. Gördüğünüz gibi ben ilk önce biber salçasından başladım. Evet, onu yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle temizleyeceğiz. Çiğitleri falan kalmayacak. Ve bunları da ziyan etmiyorum. Alıyorum şöylece. Evet. Üzerine koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çitlerini çıkarttım. Bu iki taneyi sizlere göstermek için ayırmıştım. Gördüğünüz gibi böyle de doğruyorum. Ufak ufak daha tencereye sığar. Hem haşlaması da kolay olur. Gördüğünüz gibi. İstediğinize göre doğrayabilirsiniz. İsteğinize bağlı. İster büyük doğrayın, ister küçük doğrayın. Ben tencereye sığsın diye biraz küçük doğradım. Bu iki taneyi size göstermek için ayırmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben biberlerimi doğradım, yıkadım, doğradım. Şimdi tencereme ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi biberlerimi de tencereme aldım. Üzerine bir bardak su ilave ediyorum. Ocağıma alıyorum.
Ağzını da kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberlerim haşlanıyor. Daha var. Buradaki de aynısı. Gelip gidip arada karıştırıyorum. Biberlerim haşlandı. Gördüğünüz gibi robotuma alıyorum. Robotta çekilince daha kolay oluyor hemen ilistirden geçirmesi. Şöyle gene bayağı da ister istemez sulanıyor. Suyunu da az koyduğum halde.
Suyunu koymayacağım mı?
Yok yok hayır, suyu konmaz. O suyu konmayacak. Şimdi gördün.
Acı mı oluyor ki suyu?
Suyu olmaz. Şimdi. Oh. Robottan da çektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi bu biraz soğusun, çok sıcak. Elimi vuramam. İlistirden güzelce böyle geçireceğim. Evet arkadaşlar, biberlerim gördüğünüz gibi robottan geçirdim. Şimdi ilistirden geçireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar robottan da geçirsen yine e, kabukları kalıyor. Evet arkadaşlar, ben bunu böylece ilistirden geçireceğim. Böylece.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi salçamı ilistirden geçirdim biberimi. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Maşallah koyuluğu da güzel gördüğünüz gibi. Ocağımı da yaktım. Ocağıma aldım salçamı arkadaşlar. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Biraz eziyetli oluyor ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi koyuluğu da güzel gerçekten. Bak şimdiden bile e, kepçeden zor düşüyor. Kaynadı mı ne kadar güzel olacak gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biber salçamı görüyorsunuz. Olmak üzere. Ama sıçrıyor. Yavaş karıştırmam lazım. Koyu isteyen koyu yapar. Koyu istemeyen böyle biraz e, cıvık indirir. İşte arzunuza kalmış. Ben biraz daha kaynama tarafındayım. Biraz daha kaynatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz olmak üzere zaten bir şey de kalmadı.
Evet, birazcık daha kaynasın. Üzerine de erişterimizi ilave ettik. Sıçramasın etrafa diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi salçam da oldu. Evet. Birazcık kaya tuzu atıyorum. Az bir şey zeytinyağı akıtıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha çok kaynarsa dibine tutacak gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biber salçamı yaptım. Bir de güzel oluyor. Çok sıcak. Arkadaşlar. Evet. Biber salçasını bitirdim. Çok şükür. Elhamdülillah. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Ve de güzel oldu. Buharı da üzerinde çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Ee, ben de bu kadar emek veriyorum gerçekten. üç dört saattir uğraşıyorum. Sizler için. Beğenilerinizi bekliyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz beğenirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.